Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Duru Bilir Zamanı kanalında ve hoş geldiniz bu kanala. Anneannemlerin bahçesindeyiz ve böyle yaralı bir kelebek bulduk. Böyle kanadı kırılmış. Çok cansız duruyordu. Galiba suya düşmüş. Orada da kanatları yıpranmış mı ne olmuş bilmiyorum. İyileşirse doğasına salacağız.
Biz de buraya aldık kuruması için, iyileşmesi için.
Evet. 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 <laughs> Biraz onun için yapraklar getireyim diye düşündüm. Yemez yani, ne yediğini bilmiyorum. Ama yapraklar getireceğim yine de. Yerse bir de su koyarım biraz. İçerse tabii, kanatlarını sokmayacağım.
Uçmaya başlayınca doğasına salacağız.
Evet. Uçmazsa yine bakacağız. Evet. Duru Bilir zamanıyla kalın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kelebeklerle kalın.